Şimdi pek Roblox'un sahtesini oynayacağız. Orada daha yeni başladım. Sabah neredeyse size video çekiyorum arkadaşlar. Bunun için bir like falan gelir. Bu benim yirmi yok yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçüncü videolarımdan birisi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kabul et. Devam et. Evet arkadaşlar başlıyor. Adamımız ne olsa ne olsun. Şöyle güzel. Böyle güzel bir kötü. Arkadaşlar kötü kötü. Ki şu olsun. Tamam. Ya bitirmedim. Adım ne olsa? Emir Asaf yirmi beş. Bu arada kanalımın adı Emir A A Asaf yirmi beş. Arkadaşlar bu arada bir de e, beraber oynayabiliyoruz. Benim adımı yazın, beraber oynayalım. Tamam, başladık arkadaşlar. Bu bizi nereye götürüyor? Ha. Herhalde eve mi gireceğiz? Ne yapacağız? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size gerçek bir oyun size çekeceğim. Çünkü o zaman ayağıma çivi battı. Size onu çekeceğim. Burası doktor yeri. Doktor yeri. Hasta değiliz biz. Arkadaşlar nasıl çıkacağız buradan? Bu ne? Bu da sınıf. Bu da her şey birleşik arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şöyle bir şey var. Nerede bir tane kızım oluyor.
Aa, onu kaldırmışlar. Kucağınıza alabiliyordunuz. Ama onu kaldırmışlar arkadaşlar. Bak kucağına alma şey ne çıkıyordu? Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bir deneyelim mi? Buradan çıkmak istiyoruz ama ne oluyor, ne oluyor? Dur, yok. Arkadaşlar çıkış hemen bulalım. Çıkış nerede? Çıkış. Sen burada mı? Bu ne? Yemekhane mi? Bu ne? Heh, yok burası ne? Futbol sahası. Koş koş. Nerede lan sana? Dur. Lan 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 gol yemedik. Evet. Bu arada ben Messi, Messi'ci misiniz, Ronaldo'cu musunuz yorumlara yazın. Her videoda dediğim gibi Ronaldo'cuyum. Ve en çok like atana da bir tane sürpriz hazırlayacağım. Arkadaşlar. Uf, burada nasıl çıkacağız? İki saattir topun başında koşuyoruz. Hadi be. Dur arkadaşlar bir şey yaptım. Dünya Kupası. Arkadaşlar şimdi bir şey, bir şey yapacağım.
Neyse evet. Şuradan çık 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 çık. Çık çıkış. Ne oluyor? Bakayım. Aa, basketbol sahası. Arkadaşlar. Basketbol sahası da top yok. dokuz sıfır mı? Her gittiğinde başka bir şey oluyor. Bakalım bu sefer gelince. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Videoyu durdum. Ne gelecek? Şimdi çıkacağım. Ve ya ben diyorum voleybol sahası gelebilir. Yok, burası değildi. He, olmuyormuş, şeymiş. Bu ne? Çıkış mı? Çıkış mı? Çıkış mı? Arkadaşlar kesin çıkış. Evet, çıktık sonunda. Şimdi bu ne? Kaç liraymış? Bu ne? Aa arkadaşlar. Yerde prenses şatoya geldik. Arkadaşlar. Ya, hiçbir şey yok. Böyle şato mu olur ya? Bu neymiş basınca? Hiçbir yer çıkmasın, hiçbir yer çıkmasın. Ben bir tane motor almalıyım. Ya da araba. Nereden bulacağız onları? Yok burada, yok yok yok. Yok ki. Yok hiç. Neyse o motoru alayım. Geri dön, geri dön. Bunlar ne ya? Bu da değil. Ha şurada.
Arkadaşlar her videoda da dediğim gibi reklamlardan çıkmıyor. Dondu. Arkadaşlar bak, reklamların bir taktiği var. Çıktınız. Bak şöyle şöyle basın. Hayata reklamsız devam ediyor. Arkadaşlar oyun yeniden başladı. Oyna. Oynaya bastık. Hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara yazın, ben de o istekli yap yapmaya çalışacağım. En çok beğeni, like ve abone yok. En çok beğeni ve like atanlara bir tane sürprizim var. Aa, bu ne? Aa, bu ne? Bu ne? Kaydıraktan şöyle çıkacağım. Bu kaymaz ki. Hı, nasıl kayacağım şimdi? Nasıl kayacağım? Oley. Neyse çık. Bu ne? Şey. Mesela bana motor lazım. Ama motor bulmak. Şuradan alamıyor muyuz? Motor. Hıh. Alamıyoruz. İki yüz olmuyor. Olmaz olmaz.
Arkadaşlar bunu aldık motoru. Çık buradan. Arkadaşlar motorum nerede? Çık. Benim motorum nerede? Nereden giriyorduk oraya? Hayır, burada. Bu da değil. Bu da değil. Ayağa giyiyorduk. Arkadaşlar böyle. Şöyle gidip şuradan uçacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.